Fenerbahçe Erzurumspor'a beş gol attı ama bana göre sadece tek bir golün geçerli olması lazımdı. Birinci golde Talisca'ya yakın mesafeden kaleciyi böyle avlıyor ama top fileye çarptıktan sonra tekrar kalenin dışına çıkıyor. Fileye takılıp kurtulan balık nasıl ki avlanmış olmuyorsa, kaleye giren top da dışarı çıkıyorsa gol geçersizdir. İkinci golde Cenk Tosun topla cenk ederken top kendisine çalım attı. O da topa vurayım derken ayağı türbülansa girdi ve yere kapaklandı. Tabi hakem de yanlış kararla ön plana çıkıp meşhur olmak için bu fırsatı değerlendirdi ve penaltı verdi. Bana göre bu da gol değil. Çünkü top yine kaleden dışarı çıkıyor. Burada Hakan Yandaş topu yandaş bir hayranına atmak isterken topun şiddetini ayarlayamadı ve doğrudan kaleye yönelerek harika bir gol oldu. Ancak o da fileye çarparak geri döndü. Bana göre tek geçerli olan gol Nesyri'nin kaleciye çalım atarak aldattığı bu gol oldu. Çünkü top fileye çarpsa da kalenin içinden çıkmadı. Burada Nesyri topu boş kaleye atıyor ama topun şiddetini ayarlamadığı için fileye çarparak kalenin dışına çıkıyor.